Kanalda yeni bir konsepte geçmeyi düşünüyorum. Buna sizinle beraber karar vereceğim. Sizin yorum ve fikirlerinizi dikkate alarak bu adımı atacağım. Birçok kişi biliyor ama bilmeyenler için samimi bir şekilde bazı durumları itiraf edip ona göre de yeni bir karar aşamasına geçeceğiz. Yeni bir videoyla beraberiz ama bu video bir dönüm noktası da olabilir, devam da olabilir. Sizlerin fikirleri benim için bu konuda önemli olacak. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Ben bu platformlarda yayınlara, videolara vesaire başlarken, yani ilk YouTube'la başladım ben bu yayıncılık, dijital içerik üreticiliğine. Amacım Türkiye'de federasyona vesaire başvuruyorum. Teknik direktör olamıyoruz maalesef, işte ülkemizdeki şartlar ortada. Yani ben 3 yıldır sadece C lisans için başvurmuşum. En alt kademe amatör liglerde hocalık yapabileceğim lisansa başvurmuşum. 3 yıl oldu, hala beni kursa çağırmadılar. Yani herhalde 45 yılda ben UEFA Pro lisans alıp tek direktörlük yapabileceğim. 45 yıl sürer. 30 yaşta 75'te başlayacağım bu gidişle. Bu yüzden kendime bir çözüm yolu olarak YouTube'a başladım. Sebebim, benim öyle bir maddi imkanım yok şu an. Bu yüzden YouTube'dan ilerleyip para kazanabilirsem bu gelirle gidip İskoçya Federasyonu'ndan ya da Galler Federasyonu'ndan ya da işte farklı bir ülkenin federasyonlarından, bazılarında 2 yıl sürüyor, 2,5 yıl sürüyor, 3 yıl sürüyor, başarına göre UEFA Pro lisans alabiliyorsun. Bu yüzden buradan elde edeceğim gelirle ben kendime bu kaynağı yaratıp teknik direktör olma çabasına girdim. Çünkü benim en büyük hayalim futbolcu olmaktı. Maalesef işte yine coğrafya kaderdir. 2-3 defa profesyonelliğin kapısından döndüm. Gerek sakatlık gerek başka konular, detaylara girmeyeceğim ama olmadı. Şimdi de hayalim futbolun içinde olmak. Teknik direktörlük yapmak. Çok da iddialıyım. Bakın şunu söyleyeyim, hani menajerlik oyunları falan oynuyoruz diye gaza gelmiş değilim. Futbol, gerçek futbolla bu oyunları tabii ki bir tutmayacağız. Ama TikTok'tan yayınlarıma gelen futbol analizlerime, yorumlarıma bakan bilir. Ben kendim çok iddialıyım. Türkiye'nin en iyi teknik direktörlerinden biri olabilirim. Dünyada bu konuda saygınlık kazanacağımı düşünüyorum. Çok iddialıyım. Kendimi geliştirip en iyi seviyelere çıkabilecek bir teknik direktör olacağıma inanıyorum. Bu yüzden de bu çabam devam edecek. Teknik direktör olma çabam. Şimdi de şöyle bir karar aldım. Bu oyunlarla vesaire maalesef o seviyeye çıkamıyoruz. Hani benim kendime bu imkanı sağlayacağım seviyeye gelemiyoruz. Kanalın konseptini spor üzerine değiştirmeyi düşünüyorum. Çünkü gittikçe artık daralıyor zaman, işte yaş belli bir seviyeye geliyor. Bazı şeyler olumsuz tarafı iyice bastırmaya başladım. En azından antrenörlük yapamasam da burada futbol bilgimi, işte kendi futbol konuşma hevesimi, Gece gündüz ben yatmayıp scoutluk yapan, kendim hobi olarak futbolcu izleyen, bu futbolcuların birçoğunda da başarılı oldum. Twitter'dan takip edenler attığım tweet'teki oyunculara baksınlar. Bir iki sene sonra hepsi belli seviyede takımlara geliyor. Elimden geldiğince bunu paylaşmaya da çalışıyorum. TikTok videolarımda da birçok böyle yetenek paylaşıyorum. Kendim hobi olarak scoutluk yapıyorum. En azından bu kanalın yeni konseptine geçtiğimiz zaman spor üzerine değiştirmeyi düşünüyorum. Burada maç önü yayınları, maç sonu yayınları, imkanımız genişledikçe belki sokakta röportaj sporla, futbolla ilgili olur. Sokakta röportaj, short videoları, oyuncu analiz, scouting videoları yine bu şekilde böyle bir spor konseptine dönmeyi düşünüyorum. Bu yüzden de sizin fikrinizi almak istedim. Bu konudaki işte önerilerinizi dikkate alarak yeni bir karar vermek istiyorum. Ya bu şekilde devam edeceğiz, aynı şekil hayal edip ilerlemeye çalışacağız. Kendimizi ilerletip bu imkanları sağlayıp profesyonel olarak bu işi yapmaya çalışacağız. Ya da eğer sizlerden olumlu geri dönüş olursam yorumlar kısmında da konseptimizi futbola, spora çevirip kendi dalımızda ilerleyeceğiz ve o şekilde yine bu hayallerimizin peşinde gitmeye devam edeceğiz. Yani bu yüzden de böyle bir video yapmak istedim. Hem açıklamasını yaptım hem de sizin fikrinizi almak için bir nevi anket gibi düşünün bu videoyu sundum. Yorumlar kısmında buluşalım. Sizden ricam boş geçmeden fikrinizi yorumlar kısmına yazarsanız ben de bunu dikkate alıp buna göre hareket edeceğim. Hala abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.